Merhaba arkadaşlar. Fenomen Ailesi YouTube kanalına bugün sizlerle ne yapıyoruz?
Hoş geldiniz. Tek renk challenge yapıyoruz.
Tek renk challenge çekiyoruz arkadaşlar. Bu sefer farklı çekiyoruz.
Pardon pardon.
Efsane.
Tek renk challenge 2'yi unutmadık.
Evet, tek renk challenge 2 efsane olacak arkadaşlar. Elimde kağıtlar var arkadaşlar. Kırmızı, sarı, mavi arkadaşlar. Kime denk gelirse. Haydi bakalım.
Hadi bismillah. O çöpünü de ben alacağım. Açalım hadi. Açalım mı?
Arkadaşlar kırmızı,
Sarı. Mavi.
mavi arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Dışarı çıkıyoruz. Üstümüzü giyiniyoruz. 1, 2, 3, 0. İşte geldik arkadaşlar. Yeni görevlerle karşınızdayız arkadaşlar. İlk görev Sude'nin arkadaşlar. Sude'ye ilk olarak sarı yemek bulacak arkadaşlar. Sarı yemek. Sonra Polat, sonra ben. Yemekler, içecekler, meyveler arkadaşlar. Bakalım Sude 2 dakika içinde sarı yemek bulabilecek mi? Haydi başlıyoruz. Sude hazır mısın?
Evet.
2 dakika süren var. 2 dakika içinde yemek bulacaksın. Yemek, süren başladı. Süren başladı.
Bir kere bulur işte.
Sude nereye?
Aa, restoran.
Restoran. Aa, bu kadar şanslı olmaz arkadaşlar ya. Sude sarı yemek arıyor şu anda.
Burada neler var?
Hadi 2 dakika süren var. Sarı yemek.
Mercimek.
Hadi be, çorba buldu arkadaşlar. Çorba buldu. Al. Tamam.
Bir tane çorba.
Tamam geç. Evet arkadaşlar. Sudenaz ilk olarak 2 dakika 1,5 dakika olmadan sarı yemeğini kapladı ve sarı limonu da var. İçeceği sonra yapacağız. Bakalım içecek bulabilecek mi?
Ben de limon içerim.
Senden sonra yemek sırası bende. Şimdi arkadaşlar benim turlamama gerek yok. Ben şanslıyım. O sarı çorba içti. Ben de kırmızı çorba içeceğim arkadaşlar. Ezogelin de varmış. Ben de ezogelin içeceğim arkadaşlar. Şansımı hiç kovalamaya gerek yok. Dakikaya da gerek yok. Onun şansı benim şansım oldu. Ben de ezogelin içiyorum arkadaşlar. Polat artık mavi yiyecek, nasıl bulacak bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi ben çorbamı söylüyorum. İlk etapımı bitiriyorum. Şanslıyım. Arkadaşlar kırmızı çorbam geldi. Ama tabii ki limon kullanamıyorum. Yasak, sarı olduğu için. Ekmek yemiyorum. Yasak. Ekmeksiz devam edeceğim arkadaşlar. Hadi.
Sarı olmaya devam.
Arkadaşlar bu arada Kızılkaya'ya mutlaka gelin. Gerçekten enfes çorbaları var. Bekliyorum sizi. Evet arkadaşlar. Ben yemeğimi yedim.
Ben de
Sudenaz da yemeğini yedi. Sıra Polat'ta arkadaşlar. Bakalım Polat 2 dakika içinde mavi bir yemek bulabilecek mi arkadaşlar? Şimdi Polat 2 dakika süre veriyorum. Bakalım mavi yemek bulabilecek mi? Hazır mısın?
Evet.
2 dakika süren var. Nereden ne yapacaksan mavi bir şey yiyecek bulacaksın. Haydi.
Nereden bulabilirim ya? Mavi yemek bulamıyorum.
Mavi bir yiyecek.
Uy vallahi düştü.
Mavi bir yiyecek. İçi mavi olan.
Bulamazsa bir şey yemem. Adam adam. Bulamıyorum.
İçi mavi olan.
Aha.
İçi mavi olan. İçi mavi olan. Yiyecek, bak yemek bölümüne bak. Çıtız bölümüne bak.
Aha. Galiba da olabilir.
İçi mavi olan. Son bir dakikan kaldı.
Hadi hadi.
Son bir dakikan kaldı.
Ben de bakayım mı?
Bak yardımcı ol.
Hadi abi Allah aşkına mavi çıkar be. Aa mavi.
Son bir dakika.
Mavi taraflarını yersin mavi.
Son bir dakikan kaldı. Hayır olmaz.
Ama mavi olanları yer. Hadi be hadi.
Son bir dakikan.
Hadi bu be.
Son bir dakikan.
Hadi abi. Ha buldum vallahi mavi oldu. İster misin?
Olmaz, sayılmaz.
Peki. Ya mavi diye bir şey yok ki burada.
Son 30 saniye.
Abi.
Son 30 saniye.
Mavi şey, mavi şey.
Son 20 saniye.
Hadi be.
Bir şey alıp içindeki mavi şeyleri de yiyebilirsin.
Tamam bizden de değil burada.
Olmaz. İçinde sarı var. Sırf mavi olacak.
Yo mavi al. Mavi mavi tarafı.
O olur ama 10 saniye kaldı. 9, 8, 7, 6, 5.
Al hadi gel gel. Tamam aldı. Koş kasaya kasaya.
Hani? Hani?
İçine mavi var.
Hani nerede?
İçine mavi var.
O mavi değil.
Yo mavi. Mavi bulut mavisi bulut mavisi.
Mavi değil.
Allah kahretsin.
Mavi değil.
O zaman sen de
Evet, Polat yemeği kaybetti.
başlasın.
Şimdi Sude'nin içeceğine geldik arkadaşlar.
Buraya.
Sude 2 dakika var. Sarı içecek.
Sarı içecek.
2 dakikan var, sarı içecek.
Tamam. Sarı içecek.
Sarı içecek.
Acaba hangisini alsam? Sarılar var ki.
Ha.
İçi sarı olan içecek.
Biliyorum hangisini alsam diye düşünüyorum. Acaba Fanta mı alsam yoksa...
Son 1,5 dakikan. Son 1,5 dakikan. Son 1 dakikan.
Limonata olsaydı limonata alacağım.
Son 30 saniye. Limonata bulabilirsin, bilmem.
Limonata.
Ha şimdi kasaya git.
Ha, kasaya gitmeme gerek yok ki, buldum.
Buldu.
Evet, tamam.
Bekle, sıra bende.
Arkadaşlar şimdi babamın 2 dakikası var. Kırmızı bir içecek bul.
Kırmızı içecek.
Kolay kolay kolay.
Kırmızı içecek. Kırmızı.
1,5 saniyen ay 1,5 dakikan kaldı.
Abi bunu alabilirsin.
Ya 30 saniye ne zaman geçti ya?
E sen de bende de aynısını yapıyordun.
Abi işte suyu alabilirsin işte suyu.
Ben bilmem.
Kırmızı.
Büyük o ya, küçük. Bu olur mu?
Allah.
Kırmızı mı içi? Yok.
Hayır, o böğürtlenli bir kere.
Kırmızı mı? Arkadaşlar bu kırmızı mı? Bu pembe.
Hayır değil. Beyaz içi.
Pembe onun.
İçi beyaz.
Kırmızı içecek, kırmızı içecek.
Şey ama
Kırmızı içecek.
Haydi.
Kırmızı içecek.
Hayır, o kırmızı değil.
Değil mi kırmızı?
Değil. Alsam bile tadı çok kötü.
Kırmızı.
Son 1 dakika.
Abi bunu al, bunu al.
Kırmızı. Kırmızı. Küçüklerden işte. Buldum. Buldum. Buldum.
Onun içi şey.
Kırmızı hayır.
Kırmızı değil.
Dışarıda bakacağız.
Tamam.
Açacağız, bakacağız.
Eğer değilse kaybediyorsun.
Tamam, kırmızı.
Değilse kaybediyorsun.
Tamam, sonra meyveleri arkadaşlar. Bundan sonra meyveleri Polat'ın içeceği, pardon Polat.
Tamam.
Mavi içecek. Polat.
Abla.
2 dakikan var. İçi mavi olan bir içecek bul. İçi mavi olan bir içecek.
Bak abi burada enerji içeceği vardı.
İçi mavi olan bir içecek. İçi mavi olan bir içecek. Gel. Gel buldum gel. Gösteriyorum sana.
Hani?
Buldun mu?
Bu mu?
Aa, içi mavi.
Aa, buldum.
Polat buldu. Sıra geldi meyveleri arkadaşlar.
Koy bakalım.
Evet arkadaşlar, süre daraldı. Sude. 1 dakika içinde sarı meyve.
Muz.
Ben bilmem. Sarı meyve. 1 dakikam var. Sarı meyve.
Bir tane alıyorum ya.
Bir tane sarı meyve.
Niye kapattın?
Polat mavi bulabilecek mi?
Ben buldum.
Polat şansını burada mı deniyorsun, başka yerde mi?
Başka yerde.
Mavi meyve var mı?
Mavi meyve olmadığı için bence burada dene.
Yok burada yok.
Burada ne deneyecek meyve?
Ben başka yerde deneyeceğim şansım valla.
Ben bilmem. Bence burada dene.
Mavi şey hiçbir şey yok.
Kırmızı karpuz var. Küçük karpuz olmadığı için. Şeftali olur mu?
Şeftali hayır. Şeftalinin içi turuncu.
Bu nektari.
Hayır, onun içi de turuncu.
Bana domates kaldı ya. Tüh.
Hadi ya.
Mecbur arkadaşlar.
Çilek de alabilirsin. Çilek de al.
Millet muz yer, ben domates yerim.
Çilek de alabilirsin.
Çilek de alabilirsin.
Çilek mi?
Ama çilek yok burada.
Aa, çilek. Doğru diyorsun, çilek.
Çilek kalmadı.
Akıl veriyoruz.
Ama burada çilek yok.
Çilek yok.
İyi bakalım bence. Bir bakmalısın yani diyorum.
Şansın çilek, çilek.
Bence bir bakmalısın diyorum. Gel bir.
Çilek yok. Çilek var mı?
Dışarıya.
Çilek yok.
Oldu mu?
Aa, o da olur da. Mecbur domates alıyoruz. Gel.
Bakalım buralarda var mı? Burada herhalde.
Çilek yok.
Aa erik, kırmızı erik.
Hani?
Kırmızı erik.
Siyah o ya, olmaz.
Hayır, içi kırmızı.
Evet arkadaşlar,
Meyve sebze bulmadım ama başka bir şey.
Polat da meyveyi kaybetti. Yemeği de kaybetti. Bir tek içeceği kazandı. Şimdi abur cuburlara geçiyoruz arkadaşlar. Bir dakika içinde
Evet.
3 tane sarı, içi sarı, dışı sarı abur cubur alıyorsun. İçi sarı, dışı sarı. 1, 2,
Maalesef onu başka tarafa.
2.
Çubuk krakerler.
İçi sarı, dışı sarı. 30 saniyem var. 30 saniye. İçi sarı, dışı sarı. İçi sarı, dışı sarı. Siyah var onda.
Hayır, siyah yok. Tabak siyah, içi sarı.
İçi sarı, dışı sarı. Sude tamamladı arkadaşlar. Son 10 saniye kala tamamladı. Abur cubur.
Evet. Bir dakika saniyem var baba.
Onun içi mavi.
1.
Uy, bu ne?
Baba inşallah onun için kırmızıdır. Kırmızı değilse vallahi yandına. İnşallah değildir.
1.
Hadi bakalım.
Kırmızı maalesef bir şey yok. Cips yok. Ben bütün cipslerden tattım çünkü.
İçi sarı, dışı sarı. Kırmızı.
Kırmızı. Baba 20 saniyen kaldı.
Kırmızı. Bir saniye heyecan.
Bunu alabilirsin baba. Ha bunu siyah mı?
İçi kırmızı, içi kırmızı. İçi kırmızı ya.
10 saniye.
Ne 10 saniyesi? Bir dakika geçmedi daha.
Yo vallahi geçti, ben burada görüyorum.
Hayır geçmedi, geçmedi. Hayır.
Ben burada görüyorum.
Geçmedi.
20 saniye.
Saniye
Saniyelerde görüyorum.
20 saniyen var.
göremiyorum.
20 saniye.
Yo vallahi ben bu saniyelerden görüyorum. Kazanmak için neler neler yapıyorsun. Helal olsun baba ya.
Geçmedi, hayır. Geçmedi. Kabul etmiyorum. Saymıyorum.
Tamam 9 dakikada 9 dakikada bitiyor.
Saymıyorum.
20 saniye kaldı. 10 saniye. Hayır.
İçi kırmızı, dışı kırmızı.
20 saniyen kaldı.
İçi kırmızı, dışı kırmızı.
9 dakikada bırakacağım.
Abur cubur. Arkadaşlar söyleyin, yazın. Yorumlara yazın.
Tamam bitti.
Kaybettim arkadaşlar. Kaybettim. Polat. Bir dakika sürem var. 3 tane abur cubur.
Aha mavi döner.
Bu bir.
O tadı çok kötü ama ben tattım.
Bu bir.
Gelsin lan.
Bir.
Öncesinde benim bir şeyim çok kötü olmuştu. Ben bir tane tattım da babam ikinci tattı.
İçi mavi abur cubur.
Bu olur mu?
İçi mavi, dışı mavi. Bak. Sakızlar olabilir.
Aa sakız
Mavi ne var? Mavi ne var?
Abi.
Yok o.
galiba oyuncak.
Polonun içi mavi mesela.
Kolonun mavi değil, beyaz, beyaz.
Mavi.
Ben ondan yedim.
Abicim mavi bir şey var mı?
Polat var ya.
Saniyen daralıyor. Başka yerlere bak. Saniyen daralıyor. Sakız da olabilir.
Olur mu? Veya bu.
Sakız, abur cubur. İkinci şansını kullanıyor. Bitiyor saniye.
Ya abi çıkmıyor ki şimdi ben. Abi.
Zaman daralıyor. Başka yere bak. Başka yere bak. Zaman daralıyor.
Aa. Hoş geldin. İyi sağ ol, sen nasılsın?
Evet. 2. 2. 2. Son 10 saniye. Bir tane daha bulman lazım. Bir tane daha bulman lazım. İçi mavi olan. İçi mavi olan.
Yok bir şey yok yok. Tövbe yarabbim.
10 9 8 7 6 5 4
Hadi lan. Hadi hadi.
3 2 1. Polat. Bana bak. Kaybet. Üzüldün mü? Ben de çok üzülmüştüm.
Aha ben buldum valla.
Son oyunumuz. Son oyunumuz.
Ne?
30 saniye sürem var. Sarı dondurma. Sarı dondurma.
Ne?
Sarı dondurma.
Allah.
Sarı dondurma. Polat. Sürekli mavi dondurma. Kırmızı, sıra bende. Ben de kırmızı dondurma arkadaşlar. İçi kırmızı, dışı kırmızı arkadaşlar. Ben de kırmızı dondurmayı buldum. Hiç sevmiyorum ama mecbur video gereği bunu yemek zorundayım.
Maalesef.
Haydi bakalım. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi parka geldik. Benim abur cuburlarım.
Domates abur cubur mu?
Sude'nin abur cuburu. Hayır, bu meyve meyve.
Baba sıcakta.
Meyve mi o domates?
Hayır, sebze sebze fark
Sebze sebze.
Baba bu sıcakta domates yiyeceksin.
etmez. Fark etmez. İçeceğim arkadaşlar.
Bu sıcakta domates ya.
Domates içecek.
Polat'ın mavi içeceği.
Ay yedim bu.
Polat'ın sadece mavi.
Benim dondurmam.
Benim dondurmam neredeymiş?
Sude'nin dondurması.
O. Açayım mı?
Ve benim dondurmam. Açalım mı?
Polat'ın dondurması. O dondurma değil. Aha, Polat'ın dondurması yok. Aha.
Açalım mı?
Twister.
Arkadaşlar ben şimdi kendi dondurmamı açıyorum.
Polat'ın eşyalarını almadık daha.
Hadi açalım. Ben de açalım.
Polat'ın başka neyi vardı?
Evet vardı.
Evet, Polat'ın mavi şeyi.
Benim pudingim vardı bir de.
Aa, bu naneliymiş. Keşke almasaydım.
Puding almıştım arkadaşlar.
Polat'ın mavi
Videoda puding almıştım.
puding. Evet. Bu abur cuburu. Evet, tamam. Şimdi bunları açıyoruz. Bakalım içi kırmızı mı?
Açıyoruz.
Değilse ne oluyor? Eleniyor o zaman.
Eleniyoruz.
Bir şey diyeceğim. Şu kırmızı olsa bir şey oluyor mu?
Aha.
Hayır, bunun içi mavi.
Polat'ta 3 tane renk var. Kırmızı, mavi, beyaz var arkadaşlar.
Ama bu da bayağı bir mavi var.
Aha, ben de kaybettim.
Niye?
Kırmızı, mavi.
Altı siyah ama.
Bundan kazandım. Bundan kazandım 2. Bundan kazandım 3.
Ana vallahi ben de gittim.
Aha gitti.
Ben kazandım vallahi.
Sude 1, 2, 3, 4.
Bunların hepsini kazanmışım.
Polat 1, 2. Arkadaşlar içinde başka renk çıktığı için kazanamadık. Ama yine kazanan Sude oldu arkadaşlar.
Evet, en fazla şeye sahibi olan.
Evet, 500 TL'nin sahibi Sude oldu arkadaşlar.
Vay 5 TL benim tamam.
Sude tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sude tebrik ederim. Ne alacaksın?
Yeni kaykay almayı düşünüyorum.
Yeni kaykay mı?
Evet, büyük kaykay.
Kesin LOL almaya gidiyor arkadaşlar. LOL alacak kesin. LOL bebek alacak arkadaşlar kesin.
Büyük kaykay alırım 200 TL, kalan parayla lol bebek.
Bir daha. Evet. Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.